Başınız sağ olsun. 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 Tabii tabii.
Kıymetli büyüğümüze Allah'tan rahmet, kederli ailesine, sevenlerine altmış dört yılında Kemalpaşa'nın Armutlu ilçesinde doğdu. İlk, orta ve lise ta- memleketine dönen Uğur, bin dokuz yüz seksen sekiz yılından itibaren ayrıca iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında
Bugün gerçekten daha önce tanıma fırsatı buldum. Çok değerli bir insanı ebedi yolculuğuna uğurluyoruz. Amansız hastalığa ma- maalesef yenik düşen değerli kardeşimiz ve bu belediyeye, Konak Belediyesi'ne, kente hizmetleri olmuş, hukuk alanında e, güzel çalışmalar yapmış. Geçmiş dönemde de belediyemizde hem İmar Komisyonu hem de Hukuk Komisyonu'nda başkanlık görevini yerine getiren çok değerli kardeşimizi ebediyete uğurluyoruz. Hayat gelip geçici ama insanlar yaptıklarıyla, geride bıraktıklarıyla, geride bıraktıkları, bıraktıkları eserlerle gündemde kalırlar. Vedat Bey de ben şöyle hatırlıyorum, geçen dönem iki bin on dokuz yılında Kemalpaşa Belediye Başkan aday adayıydı. O dönemde tanışmıştık. Daha sonra da dostluğumuz belli noktalara kadar geldi. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Aileye başsağlığı, Konak Belediye'mizin çalışanlarına ve partimizi ve onu sevenlere bir kez daha başsağlığı diliyorum. Nurlar içinde yatsın, ışıklar içinde uyusun. Allah rahmet eylesin.
Çok severdi partisini. E, iki yıllık süren bu kanserle mücadele sürecinde ne yazık ki e, artık daha fazla dayanamadı. Tekrardan hepinize çok teşekkür ederim geldiğiniz, düşündüğünüz için. Sağ olun.
Arkaya dikkat edin. Böyle mi?
Cenazemiz Sultanpaşa Hamidiye Camii'nde.
Başınız sağ olsun. Tekrar başınız sağ olsun. Geleceğim ben zaten canım. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.